Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir. Bizlere kefil olan, bizleri koruyan, bizleri muhafaza eden Allah'tır. İbrahim aleyhisselam bu sözü söyledi, ateş onun için güllük ve gülistanlık oldu. Musa aleyhisselam bu sözü söyledi, önünde Kızıldeniz, arkasında Firavun'un orduları, Kızıldeniz ikiye yarıldı. Hazreti Muhammed ve ashabı bu sözü söyledi, Allah onu büyük belalardan muhafaza etti. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşlerim, bir insan bir işi yapamıyorsa ya da beceremiyorsa ne yapar? Başkasını kendisine vekil tutar. Başkasını kendisine kefil tutar. Şu benim işlerimi vekaleten yürütsün der. İnsan yapısı gereği zayıftır. İnsan yapısı gereği her işi yapamayabilir, acizdir. İşte bu noktada devreye girecek olan, vekil olan Allah'tır. Rabbimizin güzel isim ve sıfatlarından biri el-vekil olmasıdır. Ne demek el-vekil? Kulunun işlerine kefil olan, ona kafi olan, ona yeterli olan ve ona hafiz olan, onu koruyan ve onu muhafaza eden. Kardeşlerim, şu ayetlerin güzelliğine bir bakın. Ve kefâ billahi vekila. Sizlere vekil olarak, sizlere yeterli olarak, kendisine dayanacağın, kendisine muhtaç olduğunda işlerini görebilecek olan Allah sana yeterlidir. Dinimizde adeta her müminin parolası olan bir söz vardır. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Allah bizlere yeter. O ne güzel vekildir. Bu sözü İbrahim aleyhisselam ateşe atıldığı zaman söyledi. Allah onu ateşten muhafaza etti. Ateş güllük ve gülistanlığa döndü. Musa aleyhisselam arkasında Firavun'un ordusu, önünde Kızıldeniz varken bunu söyledi. Hasbunallahu ve ni'mel vekil dedi. Tamamen deniz ortadan ikiye yarıldı. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bu sözü Mekkeliler, Medineliler ve bütün Yahudiler müminlerin aleyhine toplanıp onlara şöyle denildiğinde ayette اَلَّذ۪ينَ قَالَ لَهُمُ النَّاسُ اِنَّ النَّاسَ قَدْ جَمَعُوا لَكُمْ فَاخْشَوْهُمْ. Onlara denildi ki artık bütün insanlar toplandı, sizi yok etmek istiyorlar. Onlardan korkun. قَالُوا حَسْبُنَ اللّٰهُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ. O azıcık bir grup Müslüman dedi ki Allah bize yeter, o ne güzel vekildir. فَانْقَلَبُوا بِنِعْمَةٍ مِنَ اللّٰهِ وَفَضْلٍ لَمْ يَمْسَسْهُمْ سُوء. Bu sözlerinden dolayı Allah'a güvenmeleri, Allah'a dayanmaları, işlerini Allah'a havale etmeleri, Rabbim bizlere yeter, o bizleri korur, o bizleri muhafaza eder demeleriyle Allah üzerlerindeki o fitneyi, o belayı kaldırdı. Kardeşlerim, Rabbimiz Kur'an'ımızda müminlerden bahsederken şöyle diyor: وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ. Onlar Rablerine tam bir şekilde tevekkül ederler. Allah'a dayanmak, Allah'a güvenmek, Allah'a yaslanmak ve tam kalben sıdkla ona tevekkül etmek. Kardeşlerim, şu ayetlerin güzelliğine bakın. ذَٰلِكُمُ اللّٰهُ رَبُّكُمْ لَا ilahe illa huve hâliku kulli şey. İşte şu Rabbiniz, ondan başka ilah yoktur. O her şeyi yaratandır. فَعْبُدْهُ وَهُوَ عَلَى kulli şeyin vekil. Ona kulluk yap. O sana vekil olarak yeter. O her şeye vekildir. Yine Rabbimiz ni'mel mevla ve ni'mel vekil. O ne güzel dosttur. O ne güzel vekildir. O senin dostunsa öyleyse ona yaslanacaksın. Ona dayanacaksın. İşlerinin görülmesi için kalbin ona bağlanacak. Güveneceğin, yaslanacağın, umut besleneceğin, yüzde yüz mutlak güveneceğin vekil olan Allah'tır. Onun için kardeşlerim, Rabbimiz diyor ki Eleysallahu bikafin abdeh. Allah kuluna yetmez mi? Allah kuluna kafi gelmez mi? Rabbimiz bizlere kafidir ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cennete hesapsız, sorgusuz, sualsiz giren yetmiş bin insandan bahsederken onların özelliklerinden biri de ve ala rabbihim yetevekkelun. Allah'a hakkıyla tevekkül eden insanlardır. Rabbim bizleri de mütevekkil olan, vekil olan, Rabbine güvenenlerden eylesin inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.
Allahu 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 Allah Allahu.